Sanırım yakaladık Kinix.
Öyle görünüyor. Kutunun açılmasını beklemeliyiz.
Açılıyor Kinix.
Dory, Dory, Dory.
Bu da ne? Başarısız mı olduk yani?
İçerideki hayvanın ne olduğunu bilmiyorum ama kraliçe bize çok kızacak. Bana bakın ahmaklar çetesi. Yapın dediğim şey yaptınız mı?
Yani tam yapamamış olabiliriz.
Evet. Ee, yani... <laughs> Yani ne demeye çalışıyorsun Kinix? Şunu açık açık söyle. Evet, Lili'yi getiremedik ama başka bir şey getirdik. Sanırım bir tür hayvan. Nasıl başka bir şey getirdiniz? Benim hayvana ihtiyacım yok. Aynı size ihtiyacım olmadığı gibi.
Ama kraliçem, bu çok değerli bir hayvana benziyor.
O zaman onu değerli bir cam, cam fanusun içine koyun. Ona bakmak istiyorum. Pekala kraliçem. İva, yardım ettiğin için teşekkür ederim ama Lili'yi gördün mü? Nerede olabilir? Yo, Barbie Hanım, ben onu hiç görmedim. Ben de dışarıda okulda falan zannediyordum. Yok ya Iva, bugün onun okulu yok, hafta sonu sen de biliyorsun. Allah Allah, Barbie Hanım dışarıya gezmeye çıkmış olmasın, arkadaşlarına falan gidiyordu ya. Ah, bilmiyorum İvacığım, neyse sağ ol senin için. Bugünlük gidebilirsin. Yarın sabah sekizde gel, olur mu? Olur, tamamdır Barbie Hanım. Gözlerimi çok sıktı. Hemen değiştirmem lazım. Tüm takımlar hemen bulunduğunuz bölgeye geliyorum. Ben olmadan sakın hiçbir şey yapmayın. Alo anne, aramışsın, açamamıştım da. Ay evet kızım, aradım, hani gelirken haber ver demiştin ya, o yüzden haber vereyim dedim. Nasıl yani anne, geliyor musunuz? Efendim, duyamadım kızım. Ay şu akıllı saat yine tutukluk ediyor herhalde. Anne geliyor musunuz yani? Ne zaman geliyorsunuz? Daha doğru bir soru sorayım. Ee, kızım biz e, yarın yarından sonraki gün gibi geliriz büyük ihtimalle ama Lili'nin okuluna da bağlı yani. Sen müsaitsin değil mi? Tamam anne, kendimi hazırlarım ben de ona göre. Tamam kızım, misafirler gelecek, ben de şimdi yemek hazırlayacağım, kapatmam lazım.
Tamam anne, bay bay. Bay bay kızım. Ay, her yer dağınık. Nasıl karşılayacağım ben bu annemi ya? Tamam, öğrenci evim öğrenci evi de benimki fazla dağınık. Benim evim fazla dağınık. Ne yapacağım? Nasıl toplayacağım? Allah'ım yarabbim sen bana yardım et. İki gün içerisinde geliyorlarmış. Bir an önce toplamaya başlamam lazım. Aslında bahçe çok dağınık değil. Önce mutfaktan başlayalım. Bir sürü de bulaşık birikmiş. Kaç gündür yıkamıyorum ben acaba? Ay bana bir yardımcı lazım ya. Yemek falan da almak lazım bir de. Of, hiçbir şey yok ki buzdolabımda. Allah'ım daha çok işim var. Buradan sonra hemen markete gideyim bari. Sen acıktın mı Waffle? Ay tabii acıkmışsındır. Bu nasıl soru? Bekle geliyorum. Buyurun yemeğiniz Waffle Hanım. Of ya, endişelenmesin diye söylemedim ama Lili ortalarda yok. Acaba yine bize küsmüş olabilir mi? Neyse, çok ıslahım. Rüya evi, saçımı kurut. Hemen. Anne! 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 Bu ses de neydi? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Aa!
Yakalayacağım seni küçük velet.
Hayır, istemiyorum. İstemiyorum burada kalmak. Eve gitmek istiyorum. Korkuyorum. Buradan geri eve gidebilecek miyim? Sonsuza dek burada mı yaşayacağım? Dory de gitti. Beni de onun gibi yakalayacaklar mı? Hayır Lili, güçlü olmalısın. Bu senin tek şansın. Güçlü olmak. Unutma, sen güçlüsün. Güçlü olarak doğdun. Evet, güçlüsün. Çok korktuğunda hemen beni hatırla. Dur, nefes al ve rahatla. Çok korktuğunda hemen beni hatırla.
Beni hatırla.
Dur, nefes al ve rahatla.
Nefes al ve rahatla.
Çok korktuğunda hemen beni hatırla.
Hatırla. Dur, nefes al ve rahatla.
Dur, nefes al ve rahatla.
Nasılmış benim küçük bebeğim? Merak etme, sana o çok istediğim balonu alacağım. Korktuğunda hemen beni hatırla. Dur, nefes al ve rahatla. Alo Barbie, aklıma takıldı da Lili eve geldi mi? Ken vallahi seni korkutmak istemiyorum ama görünürde yok. Ne yapacağız? Nasıl bulacağız Lili'yi? Ben işten geleyim istersen. Arayalım beraber. Ya bilmiyorum, bu aramakla da bulunacak bir şey değil ki. Polise haber verelim bence geç olmadan. Tamam tamam, ben işten çıkıyorum. Bekle sen beni. Kurtarın beni. Kurtarın. Nefes alamıyorum. Kurtarın. Kurtarın. Ah. Rüya mıydı? Dory. Dory. Aa, yetti artık. Şu hayvan çok ses yapmaya başladı. Ne dersin Kinix? Onu yok etmenin zamanı gelmedi mi sence? Ne yok etmesi? Ne saçmalıyorsunuz siz? Başımıza ne geldiyse ben olmadan bir şeyler yaptığınız için geldi zaten. Çabuk gösterin bana, o hayvan nerede? Tamam kraliçem. Vay canına. Demek sözü geçen hayvan sendin he? Dory. Hmm, demek adın Dory. Bayan Dory, ne kadar da tatlısınız ve aynı zamanda sihirli. Şimdi ise bütün o sihir benim olacak. Ha! Bütün sihirlerim benim oldu. Artık işe yaramazın tekisin. Ben Tura, seni kurtaracağım, merak etme. Tura, bu gerçek sensin değil mi? İnşallah biri beni kandırmıyordur. Tura, Tura.